Evet, bugünkü kitabımız Değnek Adam. Günlerden bir gün Değnek Adam erkenden kalkmış. Niyeti ormanda sabah koşusu yapmakmış. Ama Değnek Adam yolda kocaman bir köpekle karşılaşacaktır ve bundan asla haberi yoktur. Bu bir çubuk diye havladı köpek. Harika bir çubuk. Bu benim en sevdiğim oyun için mükemmel bir çubuk. Fırlatacağım ve yakalayacağım. Sonra tekrar fırlatacağım ve sonra tekrar yakalayacağım. Tekrar yakalayıp sonra tekrardan fırlatacağım dedi. Görmüyor musun? Ben bir çubuk değilim. Ben değnek adamım. Değnek adamım ya. Niye kimse beni görmüyor? Ben oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim. Neyse ki parktaki köpeklerin tasmayla gezdirmesi gerekiyordu. Tasması takıldı. Sonunda oyun bitti ve değnek adam özgür kaldı. Değnek adam sevinçle hoplaya zıplaya evine doğru düştü yola. Değnek adamım ben diye sevinçle çığlık çığlık atarak. Bir değnek diye bağırdı kız. Yüzünde kocaman bir gülümseme. Köprüden değnek atma yarışması için düşünüyor musunuz? Mükemmel olmaz mı demiş. Herkesin bir değneği var. Hadi atmaya hazırlanalım. İşte atıyoruz. 1, 2, 3. Bütün değnekler nehre düşmüş. Ben bir değnek değilim. Neden görmüyorlar? Ben bir değnek adamım. Değnek değilim. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim. Değnek adam nehirde yüzmeye başladı. Yüzerken değnek adam takıldı bir kuğunun gözüne. Bir dal dedi kuğu. Var mı bahar dalı gibisi? Yuvamı yapmak için yok bundan daha iyisi. Ben bir dal değilim. Neden görmüyorlar? Ben değnek adamım. Oyuncağınız değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim. Ailemi çok özledim, der değnek adam. Yuva bir küreye takılmış ve değnek adam özgür kalmış. Nehir değnek adamı denize doğru sürüklemiş. Denize doğru sürüklenirken değnek adam kıyıya çıkmak için çok uğraşmış. Neyse ki denizde akıntı çok da fazla güçlü değilmiş. Güçlü olmadığı için kendini bir plaja atabilmiş. Bu çocuklarıyla kumdan kale yapan bir baba. Değnek adam da özledi çocuklarını. Yatarken kumda. Bir bayrak direği yapalım dedi baba. Harika bir bayrak direği yapalım. Hadi çocuklar süsleyelim bayrak direğini. Ben basit bir direk değilim. Ya da bir şövalyenin kılıcı ya da bir çanta askısı. Ben bir kalem değilim. Yay değilim. Sopa hiç değilim. Bumerang da değilim. Atmayın artık beni. Ben değnek adamım. Değnek adamım ben. Değnek adam. Bak bakalım kar yağmaya başladı. Beresini, eldivenlerini giymiş, atkısını da takmış bir çocuk kar altında yürürken işte dedi. Kardan adamım için mükemmel bir kol. Ya ben bir kol değilim. Neden kimse fark etmiyor? Ben değnek adamım.
Değnek adam yalnız. Değnek adam kaybolmuş. Değnek adam donmuş. Değnek adam karla kaplanmış. Gözleri kapanmaya başlamış. Gerinmiş, esnemiş ve birazcık uyumaya hazırlanmış. Oysa yılbaşı gelmişti. Çocuklar sokaklarda şarkı söylüyordu. Ama değnek adam hiçbir şey duymuyordu. Şömine için güzel bir odun diye seslendi bir çocuk. Şömine odunlarının arasında uyumaya devam etti. Birileri çok geç olmadan önce onu uyandırabilir mi? Ne dersiniz? Değnek adam rüyasında ailesini gördü. Değnek hanımı ve çocuklarını gördü. Sonra birden uyandı. Yukarıdan gelen ses ne olabilirdi? Bir şeyler dökülmeye başlamıştı. Ve birden bir ses duydu. Ha ha ha, sıkıştım, çıkarın beni buradan. Bir sıkışmış adam, sıkışmış bir adam. Kim acaba? Korkma diye bağırdı değnek adam. Şimdi seni kurtaracağım. Azıcık çekti, itti, azıcık da salladı, biraz silkeledi, azıcık kıpırdattı ve ucundan yakaladığı ayağı tuttuğu gibi çekti. Ve Noel Baba bir toz bulutunun içinden odaya düştü. Değnek adam gülümseyerek Noel Baba'ya baktı. Değnek adam, sen çok iyi bir arkadaşsın. Çok teşekkür ederim. Sen bir harikasın. Beni kurtardın dedi. Daha sonra değnek adam Noel Baba'nın hediyelerini dağıtmasına yardım etti. Uyuyan kızın ve oğlanın hediyelerini bıraktılar. Yağan karların arasında evden eve uçtular. Noel Baba son bir ev kaldı diyene kadar. Değnek Hanım yalnızdı. Çocuklar çok üzgündü. Babaları olmadan yılbaşı gecesinin hiçbir keyfi yoktu. Yataklarında uyumaya çalışırken garip bir ses duydular. Biri ağaca vuruyordu. Bir kuş mu? Yoksa yarasa mı? Ya da fare mi? Ya da ne olabilirdi? Ama belki de evet, ben değnek adamım. Ben değnek adamım. İşte eve geldim çocuklarım. İşte benim için en güzel yer, ailemle beraber yaşadığım yer dedi değnek adam. Ve Noel Baba'ya camlarından el salladılar.